Merhaba değerli arkadaşlarım, hepinize kolaylıklar diliyorum. Eğitimlerime katılanlar ya da YouTube kanalındaki kayıtları izleyenler şu örneği hatırlayacaklardır. Özellikle 2000'li yıllarla birlikte parçalar modelden, işte katı model kullanarak, CAD datası kullanarak ya da parçanın matematiksel tanımı dediğimiz veriler kullanarak işlenebildiği için teknik resimleri şu yukarıdaki gibi çok detaylı yapmaya gerek kalmamaya başladı. Çünkü buradaki boyutlar zaten modelde var. Yani şurada yazılmış 8 gibi, 40 gibi, 30 gibi, işte 60 gibi boyutların hepsi modelden alınabilmekte. Ve bunlar için biz bir genel tolerans tarif edersek, modelden alınan boyutlar için işte bir genel tolerans var dersek, o zaman bu boyutları yazmaya gerek yok. Hatta geometrik toleransları, şu konum toleranslarını doğru okursak, basic ölçüleri de 18,5 gibi, 24 gibi, 10 gibi basic ölçüleri de vermeye gerek yok. Dolayısıyla şöyle bir resim yapılabilir. Ya da böyle bir resim yapıldığında modelde varsa parça imal edilebilir ve ölçülebilir de. Burada ne varsa burada da var, hepsi var. Ve kritik özellikler öne çıkarılmış vaziyette. Bu anlamda bu resim daha anlamlı. Yani hangi unsurlar kritik, işte unsur bazlı çalışmak dediğimiz. Bunun da önünü açtığı için bu resimler ya da bu tür resimler ya da resimleri böyle yapmak giderek yaygınlaşıyor. Biz bunları eğitimlerde konuştuğumuz zaman tasarımcı arkadaşlarla özellikle, tabii burada tasarımcı arkadaşları heyecanlandıran da bir durum var. Çünkü onların hoşuna gidiyor bu. Şöyle bir resim yapmak yerine şöyle bir resim yapmak daha az zaman alacaktır. Daha az uğraştıracaktır onları. Çünkü burada 61 tane çizgi, rakam, harf ve not varken şu basit parçanın resminde modelden işlemeyi öne çıkararak azaltılmış boyutlu resim ya da 3D annotation, 3 boyutlu anlatım metodunu kullanırsak ya da ISO'nun GPS dediği metodu kullanırsak resmi böyle yapmak mümkün. Yani 19 tane karakterle, çizgi, rakam, harf, notla üçte biri kadar 61'in resmi tamamlayabiliyoruz. Bu oldukça önemli bir araç. Önemli, kıymetli ve günümüzün giderek yaygınlaşan, çok kullanılan bir aracı. Bu yüzden tasarımcılar doğal olarak heyecanlanıyorlar. Bunu kullanmak istiyorlar. Ama hemen hemen her zaman <clears throat> eğitimlerde bunu konuştuğumuzda, resimlerin böyle yapılabileceğini konuştuğumuzda tasarımcı arkadaşların aklına hemen şöyle bir soru geliyor. Hocam biz yapabiliriz bunu, tamam da <clears throat> atölyedeki arkadaşlarımız, işte parça yapan kişiler, yapacak kişiler, parçayı ölçecek olan arkadaşlarımız anlayacaklar mı? Onlar bunu anlayamazlar. Zor anlarlar. Evet, bu bir handikap. Bu gerçekten bir handikap. Çünkü resim ortak bir dilse tasarımcının kullandığı dilin imalatçının da kalitecinin de bilmesi gerekiyor. Onlar da aynı dili konuşamazlarsa, aynı dili konuşamazsak ortaya düzgün parçalar, doğru parçalar çıkmaz. İstediğimiz parçalar çıkmaz.
İşte tasarımcı arkadaşlar bu soruyu sordukça ben aslında bildiğimiz, belki farkında olduğumuz ama çok fazla üzerinde durmadığımız, genellikle es geçtiğimiz bir problemin varlığını daha çok hissetmeye başladım, daha çok görmeye başladım. Onun için de bu kaydı hazırlamak istedim. Şimdi tasarımcılarımız, özellikle genç tasarımcı arkadaşlar, işlerinin teknik resim hazırlamak, yani teknik doküman hazırlamak olduğunu düşünüyorlar. Yani bir parçanın resmini yapmak ve o parçayla ilgili bütün bilgileri resmin üzerine koymak, işte malzeme bilgisi, kaplama bilgisi, diğer bilgiler, parçayı imalata hazır hale getirmek, imalatçının gereksinim duyduğu bütün ölçüleri koymak ya da model desteğiyle işte bazı ölçüleri vermeden modelden alacak diyerek ölçüleri vermek. Kalitecinin ihtiyaç duyacağı şey temelde toleranstır. Toleransları belirtmek, en uygun toleransları vermek kendi işleri olduğunu düşünüyorlar. Evet, bu işin önemli bir parçası. Yani başka bir örnek üzerinde duracak olursam, diyelim ki şöyle bir parçanın teknik resmini yapmak istiyorsak, tarif etmek istiyorsak işte resmi yapıyoruz. Ya burada da azaltılmış boyut resim var. Yani model kullanılacak. Bütün boyutlar yok. Bazı boyutlar modelden alınacak. İşte daha çok kritik boyutlar var. Tabii imalatçı model de kullanarak bu parçayı imal edebilir diyoruz. Ancak işte en azından malzeme bilgisi, işte keskin köşelere ne yapılacağı, teknik resimde gösterilen boyutların nereden alınacağı, teknik resimden ya da modelden alınan boyutların toleranslarının ne olacağı, işte 27-68 gibi genel tolerans standartları veya kaplama nasıl yapılacak, işte teknik resime verilen boyutlar ve toleranslar kaplama öncesi için mi sonrası için mi, bütün bunların açıklanması ya da kaplamada korunacak yüzeyler varsa bunların açıklanması, işte markalama nasıl yapacak, tüm bunların da teknik resmi tamamlayan notlar olarak yazılması gerekiyor ki bunları da tasarımcı arkadaşlarımız yazıyorlar. Ayrıca işte antet bilgileri, parçanın adı, işte genel toleranslar, malzeme bilgisi, mesela ölçek, revizyon, bunlar yazılıyor. Ve genellikle de teknik resimlerde çoğu zaman 3 tane imza oluyor. Bir teknik resmi hazırlayan kişi arkadaş, işte bunu kontrol eden daha uzman, daha yetkili, daha kıdemli bir arkadaş, bir de onaylayan birisi genellikle oluyor. Çoğu zaman da kontrol eden kişiyle onaylayan kişi birçok firmada ya da özellikle küçük firmalarda aynı olabiliyor.
Dolayısıyla burada teknik resmin hazırlanma sürecinde yer alan, yani şu resmin hazırlanması, şu notların yazılması, işte revizyon bilgilerinin yazılması gibi süreçte yer alan arkadaşların isimleri yer almakta ve onların işte imzaları, onayları yer almakta. Yani teknik resmi sorumlu olan arkadaşlar bunlar, bu kişiler. İşte birçok tasarım ofisinde ya da tasarım işin içinde olan arkadaş için, tasarım yapan arkadaş için bu doküman hazırlandığında, işte imzalar da atıldığında teknik resmin bitmiş olduğu düşünülüyor. Evet, bir teknik resim bitiyor ama süreç bitmiyor. Biz teknik resimleri niye hazırlıyoruz? Şu parçayı yapmak için hazırlıyoruz. Bu parça bize lazım. Bu parçayı bekleyen birileri var. Onun için bu dokümanı hazırlıyoruz. Bu parça nerede yapılacak? Atölyede yapılacak. Takım tezgahlarında yapılacak. Yani imalat yapacak bu parçayı. Ve imalat da bu resmi kullanacak. Demek ki teknik resim imalata doğru yol alıyor. Gidiyor. İmalatın içine doğru gidiyor. Sonra parça yapılacak. İmalatçı resmi okuyacak, anlamaya çalışacak. Anladığı kadarıyla, bilebildiği kadarıyla, işte tecrübesi ne kadarsa, okuma yazması ne kadarsa, bu sembollerden ne kadar anlıyorsa modelde kullanarak parça yapacak. Sonra parça kalite kontrol aktarılacak. Başka bir yere doğru yol alacak. Başka bir süreç başlıyor. Kalite kontrol süreci ve kalite kontrol sürecindeki arkadaşlar da bu teknik resmi, bu bilgileri kullanacaklar. Dolayısıyla bu teknik resim tasarım ofisinde hazırlanıp onaylandığında, imzalandığında aslında teknik resmin işi daha yeni başlıyor. Teknik resim işlevi, fonksiyonu daha yeni başlıyor. Çünkü imalat ve kalite süreçleri, işte montaj süreçleri başlıyor. O zaman tasarımcının şöyle düşünmesi çok doğru değil. İşte farkına vardığımız gerçek bu. Aslında bildiğimiz ama pek üzerinde durmadığımız gerçek. Demek ki resim bittiğinde bizim işimiz bitmiyor, aslında daha yeni başlıyor. Böyle düşünmenin faydası şu, işimiz daha yeni başlıyor. Yani biz resmimizin peşinde olmalıyız. İmalat süreçlerinde de, kalite süreçlerinde de tasarımcılar işin içinde olmalı. Oralarda da olmalı. Çünkü resim oradaysa ve resim bize aitse, sorumluluğu bize aitse, biz hazırladık diyorsak bizim de oralarda olmamız gerekiyor. Oralarda olmak ne demek? Yani bir tasarımcının imalatın içerisinde, kalite süreçlerinin içerisinde olması ne demek? Oradan çeşitli sorular gelecektir. Parçayı imal ederken de, parçayı kontrol ederken de resimde anlaşılmayan, hatta bazı eksikler de olabilir resimde, yanlışlar da olabilir, hatalar da olabilir. Her şey hatalı olabilir. Hiçbir şey mükemmel olmaz. İşte bu hataların fark edildiği zamanlarda orada olmalıyız ki hem hatalarımızdan ders çıkaralım, onları zamanında düzeltelim, hem de özellikle imalatçıların ve kalitecilerin işlerini yaparken bizim resmimizi okuyorlar, ne tür zorluklar yaşıyorlar, ne tür sıkıntılar çekiyorlar ya da ne tür yorumlar yapıyorlar. Bizim hiç ummadığımız yorumlar yapabilirler. Tasarımcının hiç ummadığı yorumlar yapabilirler imalatçılar. Çünkü onların da alışkanlıkları var, deneyimleri var. Çok başka resimlerle de parça imal ediyorlar. Oradan getirdikleri, oradan oluşturdukları kendilerine ait deneyimleri var. Dolayısıyla bizim resmimizi farklı okuyabilirler. Yani biz bir şey söylemek istiyoruz ama onlar farklı bir şey anlayabilirler. Bu her zaman olan bir şeydir ve bunun sonunda da farklı parçalar ortaya çıkar. İşte bunun sonunda da uyuşmazlıklar ortaya çıkar. Hatta kavgalar ortaya çıkar. İşte hatalı parçalar, redler, fireler ortaya çıkar. O zaman tasarımcılar mümkün olduğu kadar resimle birlikte, resim nereye gidiyorsa oraya gitmek, bu fiziksel olarak gitmek anlamına gelmiyor. Telefonla görüşmek, imalatçıyla, kaliteciyle, işte uzaktan görüşmek, bunu çağırıp toplantı yapmak ve resmin doğru anlaşıldığından emin olmak. Resimde bazı hatalar, eksikler varsa dediğim gibi bunları görmek ve resmi düzeltmek, işte revizyonlar yapmak. Bir resimde ne kadar çok revizyon varsa resim o kadar gözden geçirilmiş demektir. O kadar çok değerlendirilmiş, geri besleme bilgileri alınmış demektir. O kadar iyi demektir resim. Dolayısıyla bütün bunların yolu da resim nereye gidiyorsa oraya gitmek, imalatçı ve kaliteciyle irtibatı kesmemek. Tabii tasarımcı arkadaşlarım bazıları bunu yapmaya çalışıyor. Bazıları için daha kolay, bazıları için daha zor. Hani zaman sıkıntısı oluyor, fiziksel zorluklar oluyor, gitme gelme zorluklar oluyor. Bunu anlıyorum kuşkusuz. Fakat irtibatı kesmemek. Yani en azından şunu şöyle düşünmemek. Resim bittiği anda benim işim bitiyor. Artık imalatçının ve kalitecinin işi başlıyor. Nasıl yaparsa yapsın, işte ben söyleyeceğim, söyledim dememek lazım. Çünkü bu bir ekibin işi. Bir de işin şu yanı var kuşkusuz, özellikle atölyelerde, yani küçük atölyelerde işte ustalar vardır imalatta veya kalite kontrolde. Onların bildikleri, alıştıkları, yapa geldikleri yöntemler var, kullana geldikleri yöntemler var, her zaman var. Bu kötü bir şey değil, onların deneyimli olması çok iyi bir şey. Fakat teknoloji durmadan değişiyor. İşte bir resmi deminki örnekte gösterdiğim gibi böyle yapmak yerine böyle yapmak mümkün hale geliyor. İşte bunları uyguladıkça, yani ustalarımızın, yılların tecrübesine sahip ustalarımızın alıştıkları, deneyimledikleri, bildikleri yöntemlerin dışına çıkmaya başladıkça, farklı yöntemler kullanmaya başladıkça, yani dilimizi değiştirdikçe atölyeden serzenişler de başlıyor. Bu da nereden çıktı? Bu resim acaba doğru mu, yanlış mı, bizim alıştığımızın dışında demeye başlıyor insanlar doğal olarak. Ve bundan bizim haberimiz olmayabiliyor tasarımcı olarak. Haberimiz olmayınca da imalatçılar bu sefer bildikleri gibi yapmaya başlıyorlar. Yani bildikleri usulleri kullanıyorlar. Bizim yenilikleri işin içerisine katmayabiliyorlar. Ve parçalar yanlış olabiliyor ya da uzun sürede işlenebiliyor. Gereksiz yerler işlenebiliyor. Burada da bir sorun çıkıyor. Veya dediğim gibi her zaman olan şey resimlerde eksikler olabiliyor. Bunları bize bildirmeyebiliyorlar. Ya bu tasarımcı zaten hep yanlış yapar. Tasarımcılar zaten bu işi pek bilmiyorlar diye konuşmaya başlarlar ya da içlerinden konuşmaya başlarlar ve parçaları yapa geldikleri gibi alıştıkları yöntemlerle yapmaya başlarlar. Yapar giderler. Kalite için de aynı şey söz konusudur. Çünkü onların da dediğim gibi deneyimleri var, alışkanlıkları var ve bizim konuştuğumuz dili tam anlamıyorlarsa, farklı bir dil kullanıyorsa, kullanmaya başlamışsak, haklı olarak da onlar kendi bildikleri yoldan devam etmeye çalışırlar. İşte bu da yeniliklerin uygulanmasında, yeniliklerin bir dirençle karşılanmasında neden oluyor? Yani yenilikleri kolay kolay tabana indiremiyoruz. Çünkü tabanda bir direnç oluşuyor. Çünkü tabanı anlatmıyoruz. İşte benim burada önerim şu. Çok basit bir öneri ama bence çok kıymetli bir öneri. Bir resim yapıldığında çizen arkadaş adını yazıyor buraya, imzasını atıyor. İşte bir arkadaş da kontrol ediyor, o da adını yazıyor, imzasını atıyor, işte tarih yazıyor. Belki bir de onaylayan var yine. Tasarım, ama bütün bunlar tasarım ofisinden arkadaşlar. İşte biz burada bu hazırlanma sürecinde ya da resim hazırlandıktan sonra sahaya inmeden, yani imalat başlamadan önce bu resmi imalat mühendisliğine ya da imalat birimine, imalat formenine, yani imalattan kim sorumluysa bu parçanın imalatının yapılacağı, imalatın yapılacağı ortamda o imalat sürecinden kim sorumluysa, bu formen olabilir, ustabaşı olabilir, işte imalat mühendisi olabilir, imalat müdürü olabilir, kimse oradan sorumlu. Bu resmi onun da incelemesini istemek. Bir bakın bakalım bu resimde anlaşılmayan, eksik, yanlış bir şey var mı diye sormak ve onu da onayını almak son derece önemli bence. Çünkü bazen şu tür şeyler olur. Hani tasarımcı bilmez ama imalatın gerçeği vardır. Diyelim ki şurada bir şey var, fatura var. İşte faturanın dibinde mutlaka bir radyüs oluşacak. Şu dipte bir radyüs oluşacak. Bu takımdan gelen bir radyüstür. Diyelim ki tasarımcı buraya çok küçük bir radyüs koydu. İşte onda bir dedi.
Bu sefer takım bundan etkileniyor ya da işlem metodu etkileniyor. Oysa buraya daha geniş bir radyüs koymak montajı etkilemiyorsa olabildiğince geniş bir radyüs yapmak. Veya ne bileyim şurada işte 1/2 12 UNC diş çekilmiş delik var. Metrik olsa olmaz mı? Yani bu UNC olmak zorunda mı? Niye UNC? Belki imalatçının işte bu konu, şimdi metrik olsa daha standart bir takım kullanılacak. Takım bulmak daha kolay olacak. Atölyede vardır gibi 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 birçok şeyi imalatçı söyleyebilir. Benzer şekilde kaliteci de söyleyecekler vardır. İşte toleranslarla ilgili, ölçüm metotlarının zorluğuyla ilgili, standart metotların dışına çıkmayı gerektiren durumlar varsa bununla ilgili notları mutlaka olacaktır. Bu nedenle kalite kontrolünün de onayının alınması, görüşünün alınması, yani resim daha atölyeye inmeden, envantere girmeden, bitirilmeden kalite kontrolcünün bir görüşünün alınması veya hatta bazı sektörlerde vardır işte iş güvenliği biriminin de görüşünün alınması gibi parçanın özelliğine göre o parçayı yapacak ve o parçayı ölçecek kişilerin mutlaka görüşlerinin alınması ve onların da burada bir isimlerinin gözükmesi son derece önemlidir. Önemli olabilir. O zaman işte imalatçı arkadaşlarımız, biz de zaten bu resmi görmüştük. Dolayısıyla başımıza geleceği biliyoruz. Bize ne isteneceğini önceden konuşmuştuk ve itirazlarımız varsa, önerilerimiz varsa zaten söylemiştik. Dolayısıyla resim bizim de onayımız alınarak yapılmıştır. Hem imalat hem de kalite kontrol bunu düşünürse anlaşmazlıklar daha aza iner diye düşünüyorum. Ki bu kendi deneyimlerimden de yola çıkarak bunu söylüyorum. Yani çalıştığım firmalardaki süreçleri de göz önüne aldığımda bu metodun, yani burada daha fazla insanın bu parçayla ilgili kim varsa, bazen montajın bile görüşü alınabilir. İşte montaj bir şey önerebilir. Kalibrasyonun görüşü alınabilir. Kalibrasyon bir şey önerebilir. Çok hassas, dar toleranslı unsurlar varsa, işte mastar kullanılacaksa, özel ölçüm cihazları kullanılacaksa, yani parçanın özelliğine göre buradaki isimler değişmeli, standart kalmamalı. Bunun işleri kolaylaştıracağını ve bizim yenilikleri, özellikle bu 3D annotation ya da GPS dediğimiz 2000'li yıllarda gelip artık dayanmış kapımıza, mutlaka kullanmamız, kaçınamayacağımız bu yenilikleri daha kolay uygulamamızı ve bu yeniliklerin daha kolay anlaşılmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bu resim, bu kaydı bir sohbet kaydı olarak düşünmenizi rica ediyorum. Hatalarım da olabilir, yanlış da olabilir ama bir önemli olan konuşmak, tartışmak ve En doğrusunu bulmak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni kayıtlarda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Başarılar diliyorum.